Merhaba, iyi akşamlar. Birkaç kişi gelsin bakalım, bir yayına başlayalım. Nasıl keyifler? İzleyen bir kişi var herhalde, o da ben mi açtım, kendi kendime mi izliyorum? Geldin mi abim demiş. BD, hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim. Metin abi neredesin demiş. Vallahi buradayız. Bir Ankara'ya gittik geldik. Düğünümüz vardı. Biraz yorulduk. Sabah gittik, gece döndük. Keyifler şükür bir yerinde, sıkıntı yok ya. Cuma günü biraz bir can sıkıntısı vardı. Neyse atlattık onu da. Yok istifa haberleri, yok öyle, yok böyle. Vallahi manipülasyon bitmiyor ülkemizde ya. Teşekkür ederim hepinize. Umarım siz de iyisinizdir. Bir sohbet edelim biraz. Instagram yok kardeşim ya. Kullanmıyorum Instagram, kullanamıyoruz. Biz taş devrinden kaldık herhalde. Var da aktif kullanmıyorum. Vallahi maç başlayacaktı demiş. Allah dikkat etmedik ki ona da ya. Neyse kısa tutarız şeyi, sıkıntı yok. Kağıtlar kötü gidiyor. Maalesef kötü gidiyor ama dönecek diye umuyoruz bir yerde. Yani bu şekilde gitmez. Bugün vardı mesela bir tane şey düştü önüme. Zaten daha önce de gelmişti ama ekran görüntüsünü almıştım. Neyse onu da şey yapayım, bir okuyayım. Amazon halka arz edildiğinde arkadaşlar 1000 dolar yatırmış olsaydınız bugün 2 milyon dolar kar elde etmiş olurdunuz diyor. Söylenen buymuş. Söylenmeyen ise bu süreçte paranız 29 kere %10, 14 kere %20, 8 kere %30, 5 kere %40, 4 kere %50, 1 kere de %90 düşüş yaşamış. Yani duygularını kontrol edemezseniz paranızı da kontrol edemezsiniz diyor. Ya bunun gibi bir sürü örnekler var da bu bir tanesi böyle, bu Türk Hava Yolları için de geçerli, Ford için de geçerli, bütün hisseler için geçerli. Bu düşüşler olacak. Tabii bu defa çok uzun sürdü. Can sıktım hakikaten de son zamanda artık iyice böyle bıktırdılar. Tam istedikleri şeyleri yapıyorlar.
Bırakın küçük yatırımcıyı, kimse bu şeyi kontrol edemez. Bu psikolojiyi kimse yönetemez. Olacak değil mi Metin abi demiş. Olacak kardeşim. Olmaması için neden yok. Fatih Tezmen demiş ki Temizer demiş ki abi durumlar hiç iyi değil. Ya aslında bu yatırımcılar için inanılmaz bir alım dönemiydi. Yani bunun çıkışta olacağına ben eminim. İyi yayınlar demişsiniz. Teşekkürler. Yalçın Acan da demiş ki iyi akşamlar abi. Abi demiş ki iyi akşamlar dilerim. Grupta yeniyim. Çoğu videonu seyrettim demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Özletme kendini demiş. Kırık Elmas'ta. Vallahi elimizden geldiği kadar yayın yapmaya çalışıyoruz ya. Sıkıntı değil. Ama bu ara biraz yoğundum. Ondan dolayı video da çekemedik. Neyse olacak olacak. Yunus demiş ki ne olacak abi batırdılar bizi demiş. Yok öyle bir şey ya. Europe Power'ın içinden geçtiler demiş. Yok yok sıkıntı yok. Kesinlikle istisnasız hepsi düştü. Yani sadece birkaç tane hisse düşmedi. Bütün hisseler yerlerde. Kazandırmayan hisseler bile sürünüyor. Hadi kazanmışlar biraz geri geldi ama kazandırmayanlar onlar düşmeye devam ediyor. İnşaat sektöründen kötü haberler geliyor. Pazartesi Bobet alırım diyordum. Kararsız kaldım demiş Burak Aksan. Bekleyip görmek lazım. Ev demiş ki abi bu düşüş bir iki ay daha devam eder mi sence? Ne dersin? Bilemiyorum kardeşim. Keşke bilsem de söyleyebilsem. Ama bu faiz indirimin bir belirtileri gelsin. Bence yukarı dönecek. Yani normalde bu enflasyon ortamda borsanın da gitmesi gerekiyor ama şirketler tabii paraya ulaşamıyor. Öyle de bir sıkıntı var. Genelde bir sıkıntı var. Sadece borsa konusunda değil. Ülkecek sıkıntı var.
Pazartesi için öngörün ne demiş? Yükseliş olur mu? Büyük ihtimalle bu istifa haberlerinde yalanladılar. Büyük ihtimalle yüksek, yüksek açacak. Adamlar alacaklarını aldılar zaten. Ramazan Yavuz demiş ki para kalmadı Metin abi demiş. Kalmadı kardeşim, bizde de yok. Ertuğrul da demiş ki borsa keşke 4-5 bine gelse de güzelce mal alsak demiş. Borsa 4-5 bine boş ver. Kağıtlar zaten şu anda 4-5 bin seviyesinde. 4-5 bine gelirse ne olacağını düşünemiyorum bile. Kırk Elmas demiş ki bence de 1-2-3 liralık lot olmaz. En az ondan başlaması lazım. Borsa enflasyon ayarı gerekir Metin abi demiş. Vallahi olabilir. Ama bu işte bedelsizlerden falan inanılmaz hisseler aşağıya geldi. BD köye gitme video atsan abi demiş. Vallahi mantıklı, gittiğimde atayım bir çekim yapayım. Şu aralar coin karlı gibi diyor. Belli bir parayı, belli bir miktarı borsaya alıp coin, borsadan alıp coin atmak mantıklı mı demiş. Vallahi orada da bir yükseliyor bir düşüyor. Düşüşler de uzun sürüyor. İşte o zaman da alsata dönüyoruz ya. Bir şey diyemem, karar verecek sizsiniz. Kalekim yükselişini yaptı ve düzeltmesini yaptı. Bence Kalekim tarafında ben olumluyum, çok olumluyum. Vallahi istifa haberi kime yaradı? Bankof'a yaradı, Citi'ye yaradı. Bize yaramadığı kesin. Adamlar her şeyi istedikleri gibi kullanıyorlar. Yine dipten alıp yine yukarıdan veriyorlar. Yani iyice borsa alsata döndü kurumlar için. Teknik analiz bilgim var mı demiş. Yok kardeşim, Uğur kardeşim. Temel teknik analiz bilgim yok. Ya burada kesinlikle en önemli şey zaten şu. Yani temel teknik bilsen de bir şey ifade etmiyor. Şöyle ifade etmiyor. Son zamanda ifade etmiyor. Ama eğitimi almak gerekiyor diye söylüyorum. Son düşüşler ne temel ne teknik hiçbir şey dinlemiyor. Bir haber geliyor, bir şeyi fiyatlıyor piyasa. 20 günlük hareketli ortalama, 50 günlük hareketli ortalama, 200 günlük hareketli ortalama hiçbir şey bırakmadı. Tepe takla gidiyor. Kimse de bir şey diyemiyor. Üstadlar var, hocalar var, bilmem neler var. Herkes seyrediyor. Herkesin bir yorumu var yalnız. Bu piyasada diyor işte al sat yapacaksın, yok şöyle yapacaksın, yok böyle yapacaksın.
Metin hocam şu an kredi çekti borsaya girir mi saygılar demiş Rıdvan Kılıç. Girilmez kardeşim. Faizlerin bu kadar yüksek olduğu yerde girilmez. Nasıl bir kar edeceksin ki nasıl geri ödemesini yapacaksın? Metin abi bakım yok hiç sana çay kahve diyor. Ya ekran karşısında içmek istemiyorum kardeşim. Yoksa var sağ olsun getiriyorlar da ekran karşısında içmek istemiyorum. Bir kere içmiştik. Ramazan'da içmiştik. O da akşam içmiştik. Orada dediler işte Ramazan'da çay mı içilir bilmem ne mi yapılır. Yani bir şeye başlıyorsun insanda heves bırakmıyorlar. Her konuda böyle. Herkesin bir şeye bir yorumu var. İçiyorsun neden içiyorsun, içmiyorsun neden <laughs> içmiyorsun diyorlar. Cemiyet ufak ufak alımlara devam edin. Toplama zamanı beyler demiş. Ya bu kafaya ulaşmak da hiç kolay değil yalnız. Yani ilk önce bir hakikaten de Cem kardeşimin geçtiği yollardan geçmek gerekiyor. Söylemesi kolay ama o psikolojiyi kontrol etmek hiç kolay değil. Metin abi endeks 10 bin civarı, hisse değeri 4-5 bin. 4-5 binlerde diyor. İşte ondan bahsettim ben de ya. Maalesef. Uşak Seramik iyi döktü diyor. Evet iyi döktü. Ama iyi de gitmişti. Yani bir söylenti bir şey. Aldılar götürdüler. BD demiş ki KAP raporlarının doğruluğundan şüpheliyim. Ben inanmıyorum desem daha yeridir. Çünkü ben daha önce anlatmıştım bu KAP olaylarıyla ilgili başından geçenleri. Şeker Piliç'te mesela. Adamlar ortak bulduk dediler. Bu kadar ödeme yaptık dediler alacaklılara. Ondan sonra şirket tahta kapattı. Yani inanmamak gerekiyor. İşte SPK'nın da bunu denetlemesi gerekiyor mutlaka. Kırk Elmas demiş ki ama abi borsa gittiği zaman önüne hiç geçilmeyecek. Çok çıkacak hisseler abi demiş. Ben inanıyorum çok gideceğine. Hiç sıkıntı yok.
Alaaddin demiş ki, Alaaddin Serin, zarar 172 bin Metin abi demiş. Olabilir kardeşim, sıkıntı yok yani 172 bin çok değil. Yani portföyün büyüklüğüne göre evet büyük bir para gibi görünüyor ama döndüğü zaman çok çabuk toparlar. İşte buradaki sıkıntımız da keşke para olsa da para koysak. Alaaddin ne kadar bir beklentiniz var demiş. Faiz indirimi gelmeden borsa yükselmez Metin abi demiş. Bilemeyiz, göreceğiz. Yani hepimiz bir yorum yapıyoruz ama ben de diyorum ki yani faiz indirimi gelmeden önce borsanın yükselmesi gerekiyor. Şöyle önceden fiyatlaması lazım faiz indirimi ki büyük ihtimalle de öyle olacak, göreceksiniz. Muzaffer demiş ki borsa hisseler şu anda dutluk, uzun vadeye yayan, uzun vadeye yatan demiş çok para kazanır demiş. Kesinlikle. Yani hisselerin bu kadar geri geldiğini ben hiç görmedim arkadaşlar. Evet %40, %50 geri geldiğinde gördüm ama çok çok ani dönüş olmuştu. Burada şu anda çok uzun süredir düşüyor borsa. Hisseler hakikaten dipte diyebiliriz ama işte cuma günü dipte dediğimiz hisseler bir %4 daha aşağı geldi. Yani bunlar da olacak. 450'lik portföyde bu kadar düşmüşken zararım 44 bin, hisseleri iyi seçmişim değil mi demiş. Evet kardeşim, 450 binde 44 bin lira hakikaten bir şey değil yani %10'luk bir düşüş var ama tabii ne zamandan beri hisseleri tutuyorsun o da önemli. Ne kadar sürelik bir yatırımda 44 bin lira bir zarar var. Mesela kârda olanlar da var ama ana parada kârda olanlar var. Şöyle yani adam 2 yıldan beri bekliyor, evet kârda %30 %40 kârda ama enflasyonu falan hesapladığımız zaman zaten portföy de geri gelmiş. Öyle bir sıkıntımız var. 450 bin, 420 bin demiş ana param. 420 bin de herhalde 170 bin zarar var. Normal yani, çok değil.
Ben daha önce bu pandemide anlatmıştım. Yani 900 bin liralık portföyüm 400 bin liraya gelmişti. 500 bin zarar vardı. Ama bir iki tane hisseyle portföyümüzü ikiye katlamıştık o zaman. Rıdvan Kılıç, Metin abi sence kripto uzun vadede kazandırır mı? Yorum için teşekkürler. Kazandırır gibi görünüyor. Burada da doğru kriptoları seçmeniz gerekiyor. Aynı şeyde olduğu gibi, borsada olduğu gibi. Çünkü herhalde o da görünüyor. Baya bir dökülme olacak. Baya bir batan coinler olacak, tokenlar olacak. Dikkat edin. Çok hisse sahiplerini bankalar çok arar hisse değiştirin diye akıl veriyorlar. O zaman demek ki aldığımız hisse gidecek demektir. Zaten şöyle yani sürekli dinlediğimiz yorumcularda sürekli şu söyleniyor. Yani bir portföy 10 hisseyi geçmemeli, 5 hisseyi geçmemeli. 5 hisseli 10 hisseli portföylere bakıyoruz. Hiç kimse kazanmamış. Neden? Çünkü o psikolojiyi kontrol edemiyorsun. Sende 10 tane hisse var. Geri kalan 500-600 hissede 40-50 tanesi gidiyor ama sendeki hisselerin hiçbiri gitmiyor. Dolayısıyla sürekli hisse değiştirme ihtiyacı duyuyorsun. Çok kötü. Mümin kardeşim teşekkürler, sağ olasın. Demek istemiş ki Metin abi beni hatırladın mı? Zararım 100 bin demiştim. Al sat yapa yapa. Abim kalan paramı BJK'ye yatırdım. 50 lira olursa BJK maliyetim çıkıyor demiş. BJK 50 lira olursa maliyeti çıkıyormuş. Yine tek hisse yapmış herhalde arkadaş. Abi iyi akşamlar. Ben Ocak ayından beri alım yapıyorum. 240 bin lira 32 bin zarar var demiş. Hiçbir şey değil. Fatih de demiş ki 420 bin param altındaydı. Şimdiye kadar altında kalsaydım en az 700 bin TL olmuştu param. Fonunu alsak abi demiş.
Abi o psikolojiyi nasıl yönettiniz demiş Ramazan. Vallahi sabrettik kardeşim. Yani ilk girdiğimizden beri sabrettik. Nasıl alıştırırsanız öyle gidiyor çünkü. Yani al sat yaparsanız sürekli al sat yapmak ihtiyacı duyuyorsunuz. Serhat da demiş ki büyüklerin parası dolarda demiş. Dolar 55-60 lira olmadan borsaya yoğunlaşmazlar demiş. O da senin fikrin olabilir. Alperen Yılmaz demiş ki yayını bırakıp geldik hocam demiş. Terapi gibisin. Piyasanın kralı demiş. Herhalde bana demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Öyle bir şey yok. Ben tamamen moral olsun diye açtım zaten. Yani bütün yayınlarımı da onun için yapıyorum açıkçası. Sıkıntı yok. Burak Akdemir iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Mehmet Şimşek demiş ki ben size söyleyeyim, borsa 8600 lira kadar düşecek ve yılbaşına kadar bir şey olmaz ama sonrası güzel olacak demiş. Hayırlısı bakalım. BD demiş ki şu anda sohbette olup da malına sahip çıkanlar 3 vakte kadar zengin olacak demiş. <laughs> Öyle görünüyor. Ali İhsan Öztürk demiş ki abi Asuzu hakkında düşüncen nedir? Vallahi takip etmiyorum kardeşim. Yani bir o büyük bir çıkış yaptı. Ondan sonra ne durumda inan ki hiç bakmadım. Bir bakalım şöyle grafiğine bakalım ne yapmış. Bence dinleniyordur. Yani hiç bakmadım diyorum. Söylemesem bakmayacağım yine. Aslında hisse çok güzel işte primlendi. Çok güzel primlendi. Ondan sonra da otomotivlerde olduğu gibi hepsi düzeltmesini yaptı. Türk Traktörü de dahil olmak üzere. Mehmet Şimşek istifası ne oldu demiş. Etmiyor Mehmet'e de istifa diyoruz ama baksana burada duruyor. Yok şaka bir yana da Mehmet Şimşek'in istifasını yayınladı, yalanladı zaten Cuma akşamı, öyle bir şey yok dedi. Yolumuza devam ediyoruz dedi. Hayırlısı bakalım.
Ben borsa fonu alıyorum. Düştükçe alıyorum. Vadem en az 2 yıl demiş. Bakmıyorum bile demiş. Fatih Rede demiş ki bence Ekim, Kasım, Aralık savaş çıkmaz ise kısa vadeli yükselişi göreceğiz demiş. Bence bir ufak bir hareketlenme olacak gibi geliyor bana da. Türk Traktör, Doğaç çok düştük. Bunlar için uygun alım fırsatı olur mu demiş. Ya olur ama hızlı hareket etmeyebilirler. Yani alırsınız yine bekletir. 5-6 ay. Bu defa dersiniz ki işte tamam aldık, ucuz aldık ama gitmediler. Kesinlikle alım fırsatı veriyor hepsi ama hemen döneceği anlamına da gelmiyor bu. Selamlar. Cuma hisse alımı yaparken fikrimi değiştirip hepsini satıp gümüş altına yöneldim. Endeks 8700 düşmesini bekliyorum demiş. Hayırlısı olsun. Metin abi yukarı yönlü dönüş ne zaman görürüz? Sence tahmini olarak demiş. Valla ben artık döneceğini düşünüyorum ama artık şöyle söyleyeyim. Yani burası bir yatırım aracı. Burada diyorum ki yani uzun vadeli yatırım yapmanız gerekiyor. Herkes şunu söylüyor. İşte ben diyor uzun vadeli yatırımcıyım. Bir yıldan beri bekliyorum. Hiçbir şey olmadı. İşte 1,5 yıl oldu. İşte zararım var. Yok böyle yatırım olmaz. Yok şöyle olmaz. Anlatıyoruz. Yani burası uzun vadeli bir yatırım. Ve buraya topluca para koymayın. Yani ufak ufak birikimlerinizi koyun. İhtiyacınız olmayan parayı koyun diye anlatıyorum. Tekrar tekrar anlatıyorum ama hala hep aynı şeyler geliyor. Yani benim bu kadar zararım var. İşte bende bu hisse var. Bu hisse hakkında ne düşünüyorsun? Birkaç yıl sonra çok iyi yerlere geleceklerine eminim. Doğru yerden maliyetine zarar etmez diye söylemiş Muzaffer kardeşim. Kesinlikle. Ama eğer uzun vadeli düşünürsek zaten bunun tarihi zirvesinden de alacağız. Çok çok aşağılardan da alacağız. Yani her tarafta maliyetleneceğiz eğer uzun vadeli yatırımcıysak. Arkadaşlar dinlediği için teşekkür ederim. Öyle dedim bir kısa bir yayın açayım. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Bahçeden mi açık?